AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Yusuf Ziya Yılmaz, 31 Mart seçimleri için oyunu Samsun'da kullandı. Yılmaz, Atakum ilçesi Recep Tanrıverdi İlkokulu'nda 1175 numaralı sandıkta oy verdi. Oy verme işleminin ardından gazetecilere açıklama yapan Yılmaz, seçimlerin demokrasinin en ileri göstergesi olduğuna işaret etti.
Her yıl, her geçen zaman içerisinde daha olgunlaşan, daha gelişen, bulunduğumuz coğrafyanın en ileri demokrasisi haline gelen demokrasimizin güzel bir uygulaması seçim ve bunun yerel boyutu, yerel seçimi bugün burada birlikte yaşıyoruz, görüyoruz. İnsanlarımız yurttaşlık bilincinin gereği hiç tereddüt etmeksizin gelip bütün içtenlik ve samimiyetleriyle birlikte oylarını kullanıyorlar. Bu herhalde bir ülkede kolay kazanılabilecek bir şey değil. Dünyanın çok az ülkesinde bu olgunluk, bu demokratik olgunluk, bu demokrasiye olan özen ve hassasiyetin güzelliğini insanların yüzünde, gözlerinde ben görüyorum. Yani yerel seçim de önemli. Yani yerel seçim sonuçta belediye başkanı seçiliyor. Ya ne olacak? Yani bu kadar, yani siyaseten bir siyasi hareketin potansiyelinin gösterilmesi hadisesi bu kadar önemli mi denmemesi lazım. Şehirleri yönetecek olan unsurların özenle seçilmesi ülke kalkınmasına önemli katkı verdiği için önemlidir diye düşünüyorum.